Evet, bura Malatya Kışla Caddesi. Akpınar'a dönülen uçtayım, aşağıdayım. Şu Sinan Otel boşaltılmış bekliyor. Evet, buradan sağa dönersem Akpınar'a döneceğim. Karşımda Tezi Camii'nin minareleri. Söğütlü Camii'den eser kalmadı. Söğütlü Camii'yi bu ilde tek söz sahibi kuyumculardır. Kuyumcular ne derse o olur. Kuyumcuların isteğiyle karşı tarafa, yani şu karşı tarafa Emekliler Parkı denilen eski belediye binasının yerine yollanıyor. Son duyumlar böyle. Eskiden orada tescilli yapı vardı. Belediye binası. Cemal Akın bir gecede yıktırmıştı onu. Yani bir başka kesim deseydi ki, yani işte atıyorum işte Mimar ve Mühendisler Odası deseydi ki Söğütlü Camii'yi eski yerinde yapmayalım da karşıya Emekliler Parkı'na taşıyalım. Artık onları linç ederlerdi yani şeyle, sözleriyle linç ederlerdi. Ama kuyumculara hiç kimse bir şey yapamaz. Tek söz sahibi kuyumculardır. Kuyumcular şehir planlamacısı gibiler. Sadece kendi çıkarlarına nere uygunsa orayı öyle düzenliyorlar. Seçilmişler, atanmışlar onların sözünden çıkamıyor. Söz sahibi olmaktaki ikinci sırada kayısı tüccarlarının, ikinci söz sahibi de kayısı tüccarlarıdır Malatya'da. Yani atalarımız boşuna dememiş, parayı veren düdüğü çalar diye. Zenginlik sırasına göre söz sahibi oluyor. Evet, bura Akpınar Meydanı'ydı. Meydanda kalmamıştı ya önceden de.
O aslanlı havuzu mavuzu yok etmişler. Yeni yeni dükkanlar yapmışlar. Elma 40 liraymış. Öyle yazıyor. Biber 65. Domates 35. Kabak 20. Ya Aslantepe Caddesi bura değil, bura mıydı acaba? Şimdi bina kalmayınca tabela çakılacak. Duvar da yok. Bilmem, herhalde buraydı. Eğer bir üst cadde değilse Aslantepe Caddesi bura olmalıydı. Şu köşede tatlıcı vardı ya da bir önceki sokakta. Artık tahmini konuşabiliyoruz. Evet. İlk yapılacak dükkanlar kuyumcuların olacak. Daha önce de Kuyumcular Çarşısı'nı abad etmişti Büyükşehir Belediyesi. Tüm dükkanların halkın kesesinden, halkın bütçesinden tüm dükkanların dışı, tabelaları, her şeyi cıncık gibi edilmişti Malatyalıların söyleyişiyle. Kuyumcuların oyu çift sarılı mı acaba? Ya da siyasileri ekonomik olarak destekliyor olabilirler. Herkesin tek oyu var. 10 kilogram tuz 50 lira yazıyor.
Evet, her yerde 70 lira.
Ramazan gelince dilenciler de çoğalıyor. Kızarmış tavuk 110 lira yazıyor. Sağımda solumda binalar yok. Solumda çarşı inşaatı, sağımda da konteyner dükkanlar. Vallahi dilenci bibimin de akıllı telefonu var. Ha, bak. Hiç o telefonunu çıkar bakayım diyen emmi buna rastlamamış. Dilenci bibi de akıllı telefon kullanıyor.
Kısa boylu bir arkadaş.
Evet, Malatya Ticaret ve İş Merkezi var karşımda.